Merhaba, ben Olcay. Kanala hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta performans ölçümünden bahsettik. Bu hafta konunun devamı dengeli skor karnesini tanıtacağım. Power BI ile dengeli skor kartı nasıl oluşturulur, nasıl takip edilir? Bu videoda hep birlikte öğreneceksiniz. Bugün vereceğiniz kararlar gelecekte işinizi nasıl etkileyecek? Her yöneticinin sorması gereken en önemli sorulardan biri. Günümüzde çoğu yönetici genellikle kısa vadeyi düşünür. Ancak uzun vadede kazanmak için daha dengeli bir bakış açısına sahip olması gerekir. 1992 yılında Harvard Üniversitesi Profesörü Robert Kaplan ile yönetim danışmanı David Norton dengeli skor karnesini geliştirdiler. Dengeli skor kartı şirketinizin başarısını ölçmek için 4 farklı bakış açısı kullanır. İlki finansal boyut. Mesela şirket yatırımcılara ne değer sağlıyor? İkinci bakış açısı ise müşteri boyutu. Örneğin müşteriler ürün ve hizmetlerinizi ne derecede beğeniyorlar? Üçüncü bakış açısı iç verimlilik boyutu. Yani müşterilerinizin istediklerini verimli bir şekilde sunabiliyor musunuz? Sonuncusu ise öğrenme ve gelişme boyutu. Şirketi geliştirmeye ve değer yaratmaya devam ediyor musunuz? Her bakış açısı hem şirketinize uygun hedefleri hem de bu hedefleri ölçmek için gerekli metrikleri listelemenizi gerektirir. Örneğin bir üretim firması gözüyle dengeli skor kartı nasıl oluşturmalı inceleyelim. Şirketin finansal hedefleri hayatta kalmak, başarılı olmak ve gelişmek olsun. Finansal hedefleri ölçmek için nakit akışı, 3 aylık satış büyümesi, pazar payı ve yatırımlardan sağlanan getiri kullanılsın. Müşteri hedeflerinde ise yenilikçi özel ürünler geliştirmek, bunları daha hızlı pazara sunmak ve tercih edilen bir tedarikçi olmak yapalım. Başarıyı ölçmek için yeni ürünlerden yapılan satışların yüzdesini, zamanında teslimat oranlarını ve büyük müşteriler arasındaki popülerlik kullanılsın. Son olarak iç verimlilik hedefi olarak yalın üretim, yeni tasarımlar ve yeni ürünler üretmek olabilir. Bu hedefler için de çeşitli operasyonel hedefler kullanabilirsiniz. Öğrenme ve gelişme boyutunda ise mevcut ürünleri geliştirmek yerine yeni ürünler geliştirmeye odaklanmak olsun. İşte şirketler dengeli skor kartı sayesinde öğrenme ve yeniliğin daha iyi yeniliklere ve süreçlere yol açtığını, bunun da müşteri memnuniyetini arttırdığını ve nihayetinde daha iyi hissedar getirileri sağladığını keşfetti. Dengeli skor kartında bulunan hedeflerin sırası başarıya doğrudan etki sağlar. Dengeli skor kartı kullanıldığında uzun vadeli başarı için gereken güçleri ortaya çıkarabilirsiniz. Bugünkü videoda Power BI'da duyurulan yeni özelliklerden biri olan Power BI hedefleri tanıtacağım. Şirketinizin stratejisini Power BI ile eyleme nasıl dönüştürürsünüz? Eğer Power BI Premium lisansınız varsa Power BI hedefleri kullanabilirsiniz. Power BI hedefleri oluşturmak için Premium çalışma alanı kullanmalısınız. Çalışma alanının hemen yanındaki pırlanta işareti bu çalışma alanının Premium olduğunu gösterir. Yalnızca Premium lisansa sahip olan kullanıcılar oluşturulan skor kartlarına erişebilir ve bu kartlar üzerinde etkileşimde bulunabilir. Yeni kart oluşturmak için yeni menüsüne basalım.
Ve karneyi seçelim. Skor kartı bir dizi ana ve alt hedeflerden oluşur. Birazdan bu hedefleri oluşturacağız. Karnenin adına stratejik hedefler yazalım. Açıklama yazmak isterseniz bu alanı kullanabilirsiniz. Eğer çalışma alanı kartı oluştur derseniz yeni bir çalışma alanı oluşturulur. Fakat dikkat ederseniz kullanıcı başına premium lisansının varsayılan seçenek olduğunu göreceksiniz. Power BI yöneticisiyle görüşmeden bu seçeneği seçmeyin. Daha önce bir tane premium çalışma alanı oluşturmuştuk. Oluşturmuş olduğumuz çalışma alanını seçelim ve ardından oluştur menüsüne gidip tıklayalım. Karneyi oluşturacağımız premium alanını seçtik. Artık karneler oluşturabiliriz. İlk hedefi oluşturmak istersek yeni hedef düğmesine gidelim ve basalım. Dengeli skor kartının açıklamasını yaparken bir üretim işletmesinin nasıl bir finansal hedefleri olacağından biraz bahsetmiştik. Şimdi hedefin adına şu şekilde yazabiliriz. Hayatta kalmak, başarılı olmak ve gelişmek. Hedefin adını yazdık. Bu hedefi statik olarak takip edeceğiz. Yani herhangi bir temel veri kaynağına veya rapora bağlanmadan manuel takip edeceğiz. Hedefimiz %75 olsun. 0,75 yazdıktan sonra hedefin veri türünü yüzde olarak seçelim. İsterseniz basamaktan sonra virgülün iki basamak ya da tek basamak olmasını sağlayabilirsiniz. Hedefin durumunu izlemede yapalım. Ardından hedefin başlangıç tarihini 2021 yılının Ocak ayının 1'i olarak seçelim. Ardından bitiş tarihi de sene sonu olsun. Hedefi tamamladık. Kaydete basabiliriz. İlk hedefimizi oluşturduk. Kaydettiğimiz hedefin üzerine geldiğiniz zaman diğer seçenekler menüsü açılır. Buna basınız. Bu seçeneklerden alt hedefi seçelim. Yeni bir alt hedef gireceğiz. Ana hedefle orantılı diğer alt hedeflerimizi girmeye başlıyoruz. Alt hedefin adı brüt kar olsun. Brüt kar dinamik olarak takip edebiliriz. Şimdi geçerli değere gidelim ve tıklayalım. Ardından verilere bağlana basalım. Çalışma alanındaki veri setlerine bağlanabilir tüm raporlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Daha önce oluşturmuş olduğum finansal dashboard'a tıklıyoruz. Ve sonraki sayfaya geçelim. Daha önce oluşturduğumuz rapor açıldı. Raporda görünen değerleri seçebilirsiniz. Evet, brüt kâra tıklayalım. Brüt kârı seçtik. Ardından bağlana basıyoruz. Bu bağlam dinamik olarak geçerli sayıyı ilgili hedefe yerleştirmiş oluyor. Ardından hedefi belirtelim. Hedefimiz 400.000 dolar olsun. Para birimini seçiyoruz. Durumunu izlemede yapalım ve tekrardan başlangıç tarihini yılın başı olarak seçelim. Bitiş tarihinde sene sonu olsun. Hedefi tamamlamak için kaydete basabiliriz. İkinci alt hedefi oluşturmak için tekrardan diğer seçeneklere gidelim ve yeni alt hedef oluşturalım. Bu alt hedefin adı satış olsun. Geçerli değeri tekrardan verilere bağlanarak seçebiliriz. Geçerli değer için daha önce oluşturduğumuz satış dashboard'una gidelim ve tıklayalım.
Sonraki sayfaya geçelim. Rapordan satışları alabiliriz. Geçerli satış değerine gidip tıklayalım. Geçerli değeri seçtik. Geçerli değeri seçer seçmez ilgili filtreler de beraberinde gelecektir. Bağlana basıyoruz. Geçerli değeri dinamik olarak okuduk. Yıl sonu hedefimiz de 6 milyon dolar olsun. Para birimini seçiyorum. Durum izlemede olsun. Sene sonuna kadar bu hedefi tamamlayacağız gibi gözüküyor. Tekrardan başlangıç hedefini Ocak yapalım. İsterseniz alt hedeflerinizi hangi tarihte başlattıysanız onları da seçebilirsiniz. Son tarih olarak sene sonunu tekrardan belirtiyoruz. Ve ardından kaydete basalım. Evet, devam edelim. Ardından ikinci ana hedefi oluşturacağız. İkinci ana hedefi oluşturmak için yeni hedef düğmesine gidelim ve basalım. Hedefimizin adı stratejimizle alakalı yenilikçi ürünler geliştirmek, daha hızlı pazara sunmak ve tercih edilen tedarikçi olmak. Çok güzel. Bu hedefimiz %75 olsun tekrardan. %75 yaptık. Sayı biçimini de yüzde olarak ayarladık. Durum olarak izlemede yapıyoruz. Başlangıç tarihini sene başından itibaren başlatalım. Sene sonuna seçelim ve kaydete basalım. İkinci ana hedefimizi oluşturduk. Şimdi müşterilerle ilgili alt hedefler gireceğiz. İlk alt hedefimizi girmek için diğer seçeneklerden yeni alt hedef belirleyelim. Alt hedefin adı müşteri sayısı olsun. Ardından geçerli değere gidelim. Tıklayalım. Verilerle alakalı bir rapora bağlanacağız. Müşterilerle ilgili müşteri sayısını finansal dashboard'umuzdan erişebiliriz. Tekrardan finansal dashboard'u açıyorum. Buradan şimdi müşteri sayısına bağlanacağım. Müşteri sayısını seçtim. Geçerli değer yüklendi. Ardından bağlana basabilirim. Harika. Geçerli değer elde ettik. Hedefimiz de 1000 müşteri olsun. Bu bir sayı arkadaşlar. Durumumuz gayet iyi gidiyor. İzlemedeyi seçebiliriz. Başlangıç tarihi olarak da tekrardan sene başını seçelim. Bitiş tarihi de sene sonu olsun. Kaydete basalım. Müşterilerle ilgili diğer alt hedefi ölçmek için ortalama müşteri memnuniyetini takip edebiliriz. Gelin yeni bir alt hedef oluşturalım. Yeni alt hedefe basıyoruz. Hedefin adı müşteri memnuniyeti olsun. Hedefi dinamik olarak takip edebiliriz arkadaşlar. Bununla ilgili bir raporumuz var. Verilere bağlanı seçiyoruz. Buradan Customer Satisfaction, eğer işletmenizde müşteri memnuniyetini ölçtüğünüz bir dashboardunuz varsa bunu seçebilirsiniz. Rapora bağlanalım ve ortalama müşteri skorumuzu seçelim. Ardından bağlana basıyoruz. Değerimiz de 4,5 olsun. Bu biraz sanki tehlikede gibi. Bu yüzden risk altında seçebiliriz. Başlangıç tarihini yine Ocak'tan başlatalım. Bitiş tarihimiz de sene sonu olsun.
Sanki şirketimiz müşteri memnuniyetinde daha çok yapacak stratejik görevleri olacağı benziyor. Şirketin stratejik hedeflerini Power BI karneleriyle bu şekilde takip ediyoruz. Hedefleri takip etmek için günlük, haftalık veya aylık olarak etkinlik girebilirsiniz. Karne ile şirketin başarısını yakından izlemeniz mümkün. Power BI hedefleriyle tek bir altyapı kullandığınız için kurumsal karneler oluşturabilirsiniz. Kaydete basalım. Evet, devam edelim. Şimdi birinci hedefimizi düzenleyebiliriz. Hedefe düzenle simgesine basalım. Geçerli değeri de %81 yapalım. İkisinin ortalaması %81 gibi bir şey. Rakamları birbirine bölerseniz yüzdeleri elde edersiniz. Ardından iki yüzdeyi de birbirine oranlarsanız geçerli değerin yaklaşık %81 olduğunu hesap edebilirsiniz. Aynı şekilde siz de bu şekilde üst hedefleri statik olarak takip etmeniz mümkün. İsterseniz dinamik olarak da tabii ki takip edebilirsiniz. Hedefi kaydete basıyoruz. İlgili değerimiz yani hedefimizin üzerinde. Hedefin ilerleme durumunu takip etmek için yıl içerisinde günlük olarak, aylık olarak, haftalık olarak etkinlikler girebilirsiniz. Örneğin geçtiğimiz ay mevcut durum diyelim ki %65 olsun. Hedeflere etkinlik girmek için hedefi tıklıyoruz. Açılan pencereden etkinlik girebiliriz. Örneğin geçtiğimiz ayın sonunda hedef November, evet, 2021, bir önceki ayın sonunda hedefimiz diyelim ki %65 olsun. O zaman da risk altında olduğunu kabul edersek, isterseniz bu şekilde not da ekleyebilirsiniz. Yapılan gün geliştirmeler sayesinde hedefe daha da yaklaştık. Bu şekilde notlarda girebilirsiniz. Kaydete basıyoruz. Bakın ilerleme otomatikman görünmeye başladı. Mevcut durumumuz izlemede olduğu için herhangi bir değişiklik yapmadı. Geçmişte risk altındaydı. Yeni değer %81 ama bir önceki değer 65'ti. Şimdi kapatalım. Bakın ilerlemeyi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Daha çok ilerleme girdikçe bu hedefin düzenli olarak takip etmek ve ilerlediğini görmek mümkün. Az önce bahsettiğim gibi anlık olarak bu hedefleri takip edebilir ve bilgi ve etkinlik girişi yaparak şirketin verimliliği ve performansı üzerinde ölçümler gerçekleştirebilirsiniz. Sizlere atanan tüm görevleri sol taraftaki karne ya da diğer adıyla Goals menüsünden takip edebiliyorsunuz. Tüm hedeflerin özetlerini buradaki Goals menüsünden izleyebilirsiniz. Benimle paylaşılan menüsüne gelirseniz sizinle paylaşılan, atama yapılıp sizinle paylaşılan tüm görevleri buradan görmeniz mümkün. Hedeflere ayrıca günlük etkinlikler girerek hedefle ilgili bazı güncellemeleri de görmeniz mümkün. Girilen değerlere göre değişimler izleyebiliyorsunuz. Oluşturacağınız dengeli skor kartı sayesinde her gün iş performansını takip edebilir, aynı zamanda çalışanların da şirketin stratejik hedeflerine katkıda bulunmasını sağlamış olursunuz. Dengeli skor kartı ile ilgili örneklere Goals menüsünden erişip örnekleri incelemenizi tavsiye ederim. Oluşturduğunuz karnenin verilerine bağlanabilir, verilere dayalı dinamik raporlar da yapabilirsiniz. Power BI hedeflerinin en sevdiğim bir diğer özelliği de bu diyebilirim.
Ayrıca hibrit modeller oluşturmak da mümkün. Skor kartı ile birlikte diğer raporların da veri setlerine canlı bağlanabilir ve skor kartları ile beraber raporlar oluşturabilirsiniz. Tekrardan oluşturduğumuz karneye tıklayalım. Bakın daha önceki hedefe göre %25 aydan aya artış var. Bu şekilde girdiğiniz notları da takip edebilirsiniz. Yakın zamanda akışlar da başlatılacak. Power Automate ile beraber buradaki ilerlemenin arttığında ya da örnek veriyorum riske girdiğinde ya da durduğunda çeşitli durumlara göre, senaryolara göre Power Automate ile akış başlatabiliyor olacaksınız. Skor kartı ile birlikte oluşan veri setine Power BI masa üstünden bağlanabilirsiniz. Ardından puan kartlarındaki bilgileri görselleştirmeye, yani grafikler oluşturmaya başlayabiliyorsunuz. Veri al seçeneğine gidelim ve basalım. Veri al seçeneğinden Power BI veri kümelerini seçelim. Açılan pencereden az önce oluşturduğumuz stratejik hedefler adlı veri setine bağlanabiliriz. Hedefi seçelim ve oluştur diyelim. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Bağlantı gerçekleşti. İlgili tabloları alanlar kısmından görebilirsiniz. Şimdi bir KPI görseli oluşturalım. Şuradan ölçek simgesine basalım. Ardından değerleri buradan erişebiliriz. Values alanını genişletelim. Değerleri buraya, hedefleri de hedef değer kısmına yerleştirelim. Bakın otomatikman değerler ve hedef değerler gözüktü. Şimdi bunun hangi hedefte olduğunu filtrelememiz gerekiyor. Goals menüsünü genişletelim ve Name kısmından filtrelere bırakalım. Örnek veriyorum, brüt karı izlemek istiyoruz. Brüt kâra basalım. Harika. Brüt karı, hedefi ve hangi durumda olduğumuzu görebiliyoruz. Evet, devam edelim. Şirket hedeflerini şirket içindeki diğer verilerle de birlikte takip edebiliriz. Aynı anda hibrit modeller oluşturmak mümkün. Örneğin satış veri modeline bağlanalım. Veri al kısmına tekrar gidelim ve Power BI veri kümelerini yeniden seçelim. Hibrit bir model oluşturmak gerektiği için Direct Query bağlantısı gerekecek. Bu yüzden yerel modele ekle tuşuna basalım. Şu anda modelimize yerel bir Direct Query sorgusu eklenecek. Açılan pencereden biraz önceki satış veri setine bağlanabiliriz. Sales Dashboard'u seçelim ve oluştura basalım. Bağlantı yaptığımız satış verisine ulaşmak için veri kümesine bağlanalım ve göndere basalım. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Olası bir güvenlik riskine karşı uyarılarda bulunuyor. Bu modeli oluşturmak istiyor muyuz? Evet. Şu an bağlantı oluşturuluyor. Harika. Satışla ilgili bağlantıyı sağladık. Gelin bir veri modeline bakalım. Bağlantı yaptığımız veri modeline bakın, buradan erişebiliyoruz. Skor kartı burada. Değerler, skor kartı, hedefler, statüler ve notlar. Şuradan birebir ilişki oluşturulmuş.
Oluşturduğunuz skor kartları burada. Birden fazla skor kartı oluşturabilirsiniz. Her bir skor kartına bağlı olarak birden fazla hedef tanımlıyorsunuz. Her hedefin de haliyle değerleri var. Bu değerlere de girdiğiniz notlar mevcut. Diğer yandan satışla ilgili verileri de buradan getirebilirsiniz. Hatta isterseniz birbiri arasında ilişkide kurmak mümkün. Tekrardan raporumuza geri dönelim. Gelin bir çubuk grafik oluşturalım. Çubuk grafik ile hem satışları hem de brüt karı aynı anda takip edebiliriz. Satışlardan ayları sürükleyip değerlere, eksenlere bırakalım. Ardından da satışları da değerlere sürükleyip bırakalım. Biraz genişletelim. Harika. Gördüğünüz gibi iki farklı veri seti üzerinden canlı raporlar oluşturabiliyoruz. Power BI gerçekten harika diyebilirim. Kurumsal çözümlerinizde Power BI ile profesyonel çözümler üretmek mümkün.
Direct Query sayesinde hibrit modeller oluşturabiliyorsunuz. Farklı veri kaynaklarına bağlanıp verilerinizi takip edebilir. En önemlisi, uzun vadede kazanmak için daha dengeli bir bakış açısına Power BI ile sahip olmak mümkün. Bir videonun sonuna daha geldik. Power BI ile kurumsal karne nasıl oluşturulur hep birlikte gördük. Gelecek hafta Power BI'de uygulama nedir, niçin kullanılır, bu konulardan bahsedeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.